Merhaba değerli dostlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Güzel bir gün olsun. Ankara'da güneş var ve e, bahar geldi gelecek, öyle bir halet ruhiye var ama e, maalesef e, menfur olaylardan dolayı baharın güzelliğini görsek de e, içimizde üzüntüler var. Hepinize e, güzel bir gün diliyorum, verimli bir gün diliyorum. Rabbim şerlilerin şerlerinden bizleri muhafaza eylesin. E, bizlere çalışma azmini daha da fazla versin diye dua ederek programımıza başlıyorum. Bugün Çocuk ve Biz programında e, her zamanki gibi dilek ve temennilerde bulunmakla birlikte çok önemli bir konuyu, çocuklarımızı olumlu düşünceye alıştırma konusunu konuşacağız efendim. E, hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, şimdi e, olumlu düşünmeye alıştırma e, dedik çocuklarımızı. E, şüphesiz olumlu düşünmeye alıştırmak için kendimizin nazarı, niyeti, e, düşüncelerinin olumlu olması gerekiyor. E, böyle bir bakış açısını hayatımıza yerleştirmemiz gerekiyor ki çocuklarımıza da bu alışkanlığı verebilelim. Çünkü yeis ve ümitsizlik içindeki bir insan ya da e, olumsuz düşünme biçimini hayatına aktarmış ve bu şekilde düşünen bir insan olumlu düşünmeyle ilgili herhangi bir öğretide bulunması zordur çocuklarına.
Evet.
Önce de, demek ki bireysel olarak kendi kimliğimizde, kişiliğimizde böyle bir e, değiştirmeye gitmemiz gerekiyor. Bu değiştirmeye gitme noktasında şüphesiz e, bilişsel olarak yaptığımız çalışmalar var. Yani düşüncelerimizi olumlu olarak etkilemek, değiştirmek, dönüştürmek bir anda kolay olmuyor. İçinde bulunduğumuz aile, toplum, oku, bulunduğumuz okullar e, bizim düşüncelerimiz üzerinde etkili oluyor. Nasıl düşünmeyle alakalı, nasıl düşüneceğimizle alakalı çerçeveler çiziyorlar bir şekilde. Şimdi medya var bunların üzerine. Medyada algılarımızı değiştiriyor, dönüştürüyor, düşünce biçimlerimizi etkiliyor. Bunların arasında şüphesiz her zaman programlarımızda vurguluyoruz. Yayınlarımız da zaten ona yönelik. Risale-i Nur'un çok ayrı bir yeri var. Risale-i Nur okuma biçimi, Risale-i Nur'un düşünme biçimi aslında kişiyi olumlu düşünmeye alıştırmayla alakalı e, bize alt bilinçler verir.
Evet, evet.
Eğer bakarsak, bu şekilde bakarsak, yani meseleye dini açıdan bakmanın yanında bir de psikolojik olarak bakarsak eğer, Risale-i Nur aynı zamanda sürekli okunduğu zaman Kur'an'ın tefsiri de olduğu için derslerde, sohbetlerde, her yerde okuduğumuzda olumlu düşünme biçimini bizlere ne yapar? Verir. Ee, özellikle sekizinci söz, e, olumlu düşünme biçimini bizlere veren e, temel derslerden birisidir. sekizinci söz üzerine bir kitap yazılır.
Evet.
E, o kadar e, önemli ve etkilidir. Orada geçen bir ibare vardır. Huzma sefa değma keder. Her şeyin safalı olanını al, kederli olanını at şeklinde. Buyurun bunu açalım biraz baba.
Şimdi e, biraz önce e, bu e, yani anne baba açısından e, kendileri olumlu düşünecekler ki o mahiyette anladım ben. Ondan sonra bu çocuklara sirayet etsin.
Evet. Hı hı.
Şimdi bütün bu olaylar vesaire e, evimizde sosyal medya e, dolayısıyla da olan durumlardan dolayı çoğu zaman insanlar karamsarlığa itiliyor evet. Ve çocuklar sıkıldım diyebiliyorlar. Mesela sıkıldım. Yani sıkılacak bir şey yok. Yeme içme eskilere göre giyme vesaire her şey bol, istedikleri oluyor. Önlerinde televizyonu var, cep telefonu var. Bütün buna rağmen sıkıldım diyecek bir durumda e, olabiliyor insanlar. Şimdi bu durumda peki e, anne baba olarak ne yapılacak? Anne baba olarak esasında huzma safa dama keder konusunu konusunu e, anne babanın kendisinin çocuklarının önünde göstermesi gerekiyor. Yani bizzat e, anne baba e, bunu yaşayarak gösterecek. E, bu durumda önce ben iki türlü e, söylüyorum bunu e, örneklik bakımından. İki türlü örnek olacak çocuğuna. Bir, e, eşler arasında e, olumsuzlukları e, erteleyerek veya görmeyerek olumluya odaklanma. Olumluya odaklanma tarzında. Olumluya odaklanacak ki e, çocuk bunu görecek. Yani anneyle babayla kendi aralarındaki e, iletişimde çocuk bunu görecek. İki, e, çocuğun durumu çocukla anne veya babanın kendi arasındaki iletişimde bir e, olumlu düşünmeye yönlendirme. Burada esasında sadece olumluyu görme meselesi değil. Bizim buradaki ana e, programımızın özü olumlu düşünmeye alıştırma. Olumlu düşünmeye alıştırmak için ne yapmamız lazım? Ee, yani olumluyu göstermemiz lazım. Olumluya bakış açımızın değişmesi lazım. Ee, şimdi mesela sorayım ben e, bu e, spot gelmeden önce. Kızınız tabakları düşürdüğü zaman ne yaparsınız? Yani şimdi e, dinleyicilerim şu anda buna cevap versinler. Yani e, e, öyle mi?
Keşke dikkat etseydin derim ben.
Ha, ke, keşke dikkat etseydin.
Hı hı.
E, siz ne dersiniz değerli izleyicilerimiz, anneler, babalar?
Hadi topla derim sonra da.
Misa, misafirleriniz geldi. Misafirleriniz, e, kızınız e, tabakları servis yapmak için e, salona tabakları getiriyordu. E, düşürdü ve kırdı. Ne dersiniz? Kırıldı, yığıldı kaldı. Ne olacak şimdi? Şimdi işte mesela bu örnekte inşallah bunu göreceğiz.
Hı hı.
Ee, çocuğumuzun olumlu düşünebilmesi için Önümüze fırsatlar çıkar.
Evet.
Yani bazı fırsatlar geliverir. O fırsatı çoğu anne baba kaçırır.
Hı hı.
Kaçırır, gider. Vah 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 mesela e, ben bu tabakları e, nereden almıştım? Babanı zor ikna etmiştim zaten almak için. E, en e, güzel e, süslü ben, benim tabaklarımdı bunlar. E, şimdi hanımlar bir de çok önem veriyor ya, e, yani güllerde vesairelerde e, ikram ederken e, güzel görünme, Allah onlara bir fıtri bir şey vermiş.
Hı hı.
E, ben, ben ona bir şey demiyorum. Meşru olduğu takdirde hiç engel yok.
Evet.
Meşru ne demek? Yani helal. Hı hı. Helal olduğu takdirde bu, bunun önünde bir engel yok. O zaman e, tamam olabilir. E, bu şimdi ölçü kaçtı mı? Kaçtı. Yani bu zamanda daha çok, yani sadelikten daha çok işler gösterişe e, vardı. Başkalarının yersiz imrenmelerine, e, kıskançlıklarına vesile olabilecek bir hale geldi. Şimdi e, işte mesela bu örnekte olduğu gibi ne dersiniz?
Evet. Ne dersiniz? Şimdi dinleyelim spotumuzu.
Evet.
Tabak kırılınca. Bilinci gelişmiş annenin çocuk tabakları düşürdüğü zaman ne yaptığına bir bakalım. Farz edelim ki Elif tabakları masadan mutfağa taşırken düşürdü ve tabaklardan biri kırıldı. Annenin zararı yok evladım, kırılan tabak olsun, sana bir şey olmadı ya, önemli olan sana bir şey olmaması demesi doğru değil. Tabak kırılmıştır ve bu önemli bir olaydır. Bu olayla gerçekçi bir şekilde ilgilenilmelidir. Peki ne yapmak gerekir? Ben Elif'in annesi olsaydım, şimdiki bilincim içinde şöyle yapardım. Kızımın önüne diz çöker, onun göz hizasına indikten sonra bir süre ona anlayan bir tavırla bakar ve son derece saygıdeğer bir arkadaşımla konuşurcasına "Tabak düştü, kırıldı, şimdi kendini nasıl hissediyorsun?" diye sorardım. Büyük olasılıkla Elif oldukça yoğun bir suçluluk duygusu içinde olacak ve kendisiyle ilgili "Ben sakarım, beceriksizin tekiyim değil mi anne?" gibi kötü şeyler söyleyecektir. Anlıyorum yavrum. Ben de tabak düşürdüğüm zaman aynen senin gibi hissetmiştim. Sen de tabak düşürdün mü? Evet, küçükken hatta büyükken bile ben de ara sıra elimden tabak, bardak düşürdüm. Peki annen sana ne söyledi? Seni dövdü mü? Hayır yavrum, annem beni dövmedi. Annem benimle konuştu. Ne dedi?
Her olayda öğrenilecek bir şey vardır. Akıllı insan kendini suçlamak yerine olaydan ne öğrenebilirim diye düşünür, dedi. Şimdi burada senin de öğrenebileceğin bir şey var. Elif, bu tabak elinden neden düştü? Elim ıslaktı, tabak elimden kaydı. Peki bir daha ıslak elle tabak taşımaya çalışacak mısın? Yoksa ellerini önce kurulayıp ondan sonra mı tabakları taşıyacaksın? Ellerimi kuruladıktan sonra tabak taşıyacağım. Aferin Elif. Bak bu olaydan bir şey öğrendin. Sen akıllı bir kızsın. Gerçekten akıllı mıyım anne? Evet kızım, çok akıllı bir kızsın. Yapılan hatalardan öğrenmek çok önemlidir yavrum. Ben annemden öğrendim, şimdi sen benden öğrendin. İleride kendi çocuklarına bunu öğret. Şimdi ellerini kurula ve tabakları taşımaya devam et.
Evet, örneğimizi güzel bir şekilde dinledik. E, bu tabak kırılınca nasıl tepki verdiğiyle alakalı. Aslında annenin yaptığı burada fırsat eğitimine çevirmek. E, çocukları biz nasıl öğreteceğiz bir takım şeyleri? Bu tür olaylar başımıza geldiği zaman şimdi süpürge aramak, işte tabii ki süpürülecek, cam kırığı batmayacak, bilmem ne olacak vesaire ama bu olaydan bir ders çıkarıp çocuğun üzerinde öğrenme biçimini ne yapıyor? Öğretiyor. Yani e, kendisiyle ilgili algısını oturtuyor çocuğun, e, suçluluk duygusu yaşamasına engel oluyor e, ve bu olaydan bir ders çıkartıyor. Yani ben sakar değilim. İnsanlar hata yapabilir, sen de yapmıştın değil mi anne şeklinde bir sürü e, olayı öğrenmesine neden oluyor. Bu işte olumlu düşünen annenin e, aslında yaptığı bir şey. Çok fazla bir şey yapması gerekmiyor. Sadece o olayın içine çekilip e, duygusal tepki vermesine engel oluyor, o kadar.
Kızım, çoğu zaman tabaklar kırılıyor fakat kalpler daha çok kırılıyor.
Evet.
Daha çok kırılıyor. E, tabak dediğiniz nedir? Önemli olan kalplerin kırılmaması.
Hı hı.
Kırıyorlar kalpleri. Şimdi bu anne örneğinde olduğu gibi çok güzel bir fırsat ele geçti. Çocuğuna eğitim verdi.
Hı hı.
Yani hani şöyle diyeceğim, değdi. Yazık olmadı tabaklara bence.
Tabii ki.
Yazık olmadı. Olaya böyle baktığımız zaman zararda değiliz, kârdayız.
Evet.
İnsanlar esasında zararı kâra dönüştürmesini bilmeli.
Evet.
Bu anne örneğinde olduğu gibi. Zarar ettiniz, kâr ediyorsunuz. Hani bazı esnaf vardır. Ticarette ne yapar? Zarar eder, artık bir, bir daha asla etmez. Ders aldı, öğrendi.
İşte burada ne, ne gerekiyor? E, yine sükunet gerekiyor.
Evet.
Sükunet gerekiyor. Yani e, çocuğumuza olumlu, çocuğumuzu olumlu düşünceye sevk etmek için sükunet kelimesini unutmayalım ve bunun üzerinde duralım inşallah.
Yani e, polyannacılık ya da toz pembe görmek değil aslında burada vermek istediğimiz mesaj. Ya da e, yapılan şeyi görmezlikten gelmek de değil.
Tabii.
Hiçbir şey olmamış gibi davranmak değil. Gözümüzün birini kapamak değil.
Tabii.
Görmek ama olayın algılama ve onu değerlendirme biçimiyle ilgili duygu ve düşüncelerimizi dönüştürmek, değiştirmek. Onunla alakalı bir mesajdan bahsediyoruz aslında.
Tabii. Tabii.
Bunu sağlamak için biraz olayın dışına çıkmak gerekiyor. Değerli dostlar, bir aramız var. Birazdan görüşeceğiz.